Bisemi Allah El-Rahman El-Rahim. Kastedilen isteyene, kastedilen istediğine veren, Allah'ın sesi, ses ortamı. Herkesin Kur'an dediği El-Kitab, benim kitabım. Fatiha bir, Neml yirmi sekiz otuz. Benim kitabımı öğrenin. El-Rahman, El-Rahim, Allah'ın ses ortamı, ses mekanı olarak tanıtılır. Fatiha birde. Süleyman'dendir. Süleyman, Allah, El-Rahman, El-Rahim'dir. Elhamd li el. Kasas bir. Ta, Sin, Mim. Düpedüz Allah'ı yalanlayandan daha zalim kimdir? Muhakkak Allah birdir. El-Vahid'dir. Ekber değildir. Bir olan daha büyük, en büyük gibi basit söylemler ile zikredilmez. Allah için ekber diye bir sıfat kullanılmaz. Tekrar ediyorum. Ta, Sin, Mim. Şuara bir. Türkçe anlamı. Düpedüz Allah'ı yalanlayandan daha zalim kimdir? Allah birdir. Ekber değil. Şuara iki. Tilke ayatül kitabil mübin. Hemen devamında. İşte senin için El-Kitab'ın ayeti, delili, El-Mübin, gelenekselde kabul gören, apaçık, kastedilen apaçık, beyanı içeren El-Kitab'ın ayeti, delili senin için, yani kitabın muhatabı içindir arkadaşlar. Hurufu mukatta diye isimlendirilen harflerin olduğu yerler birer ayettir, delildir. Kimin delilidir? Allah'ın delilidir. Şuara iki, Şuara üç, Şuara dördü de okuyabilirsiniz.